Köyüm var. Onlar enkaz içinde onun şeyine geliyor.
Şey enkazın içinde. Bunları çıkarırsam arkada zeytinyağı falan vardı, malzemelerimiz vardı, odun motoru vardı. Biz deprem olduğunu ilk anda duyduk. O anda geçerdi, az bekledik. Geçmeyince dışarı çıktık, çıkmaya çalıştık. Tam merdivenle balkona geldiğimizde evimiz çöktü. Dört, dört kişiydik. <coughs> Sonra işte bu, bu gördüğünüz yerden e, oraya düştük. Arabanın, beton arabanın üzerinde kaldı. Bizi sıkıştırmaktan kurtardı. Traktör enkazın altında. Bina tam yere inmesine traktörle minibüsün sayesinde biz canımızı kurtarmış olduk yani.
Canınızı kurtardınız.
Evet, bu aradan çıktık.
Kaç kişiydiniz?
Dört kişiyiz.
Eşiniz ve çocuklar.
Eşimiz ve iki de çocuğum vardı, oğlum vardı.
Onların sağlık sıhhati yerinde şu anda.
Ufak tefek sıyrıklarla çıktık. Hanımın kolunda kırık var.
Evet.
Ee, oğlumun bir tane kafası yarıldı.
Traktörün traktörü süper.
Evet.
Tamam abi.
Öne doğru. Yatak boşta kaldı.